Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi versus. Emcan'a, evimizdeki haftanın son maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz canimo.
Merhabalar.
Gençler daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da ee, şiirlerinizi, skor tahminlerinizi bekliyoruz. Haftaya kötü başladık. Emrecan'dan yine uzatmalarda saçma sapan bir comeback yemiştik. üç maçtır evimizde kaybediyoruz. altı maçlık galibiyet serisinden sonra üç maçlık bir mağlubiyet serisi başladı.
Siz kaybetmeye mahkumsunuz baba.
Ama bugün ama bugün hepsinin intikamı geliyor gençler. Bundesliga oynaklarımız geldi. Bugün onları bu sahaya gömeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi takımımız bu şekilde. Makalele ile oynuyorum. Tomiyasu ile falan oynuyorum. Emrecan da bu şekilde. Haydi bakalım maçı. Ve gençler, liderlerin mekanı, şampiyonların mekanı, şaplak yuvamızdayız.
Bak nasıl başladı o zaman? Kuş yuvasındayız.
Bugün bunları bu sahaya gömeceğiz.
Kuş, kuş, kuş yuvası.
üç maçlık şanslı şanslı götürmelerini bitirme vakti.
Konuşma gel.
Haydi bakalım.
Gel. Abicim bizi küçümsediğin her zaman, beni sinirlendirdiğin her zaman Prime modumu açtırıp comeback.
Bruno. Sizi küçümsüyoruz oğlum. Sizi küçümsüyoruz lan.
Gel. Oyun içinde.
Sizi küçümsüyoruz. Ve gençler başlıyoruz.
Sen o bir baştan başlıyoruz lan.
Dakika bir gol bir.
Baştan başlıyoruz. Konuşmam videoda baştan başlamasak.
Muah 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 diyor yüz bir Neymar. bir sıfırla başlıyoruz. Kick-off'u yiyeceksin böyle kafana fırtına züppesi seni. Evet gençler, mükemmel bir kick-off. Yetişemediler, uyudular. Offside yok dedi hakem. Ve çok sakin golasso. Şu bir. Bugün sana geri dönüş de yok. Comeback de yok. Mahvedeceğiz sizi. üç maçtır bizi bala yenersiniz he. Romario.
Ver şunu bir ya.
Aa! Hemen çirkeflikler başladı.
Rume. Rume. Rume.
Tomiyasu.
Gel lan buraya.
Ver lan şu topu.
Baba on kişi gelecek ha.
<laughs> Dalarız oğlum. Size ne lan?
Ya onu Mbappe'nin yapması lazım. Mati.
Evet gençler, pas geldi, top aldık Makalele. Makalele bıraktı şimdi. Ver kaç diyoruz Romario. Romario o da bıraktı. Levo kaçırma be abim be. Evet, rastgele dikmeler başladı ama bugün onları da halledeceğiz.
Ya he. Ver lan şunu. Hocam. Hocam.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
Hocam.
Makalele verdi pasını Neymar.
Hakeme kaç para verdin bugün?
Neymar döndü. <laughs> Neymar, Neymar bıraktı şimdi Bruno. Bruno'nun pası Levo. Levo da oynadı. Gençler bu arada son saniye Romario'yu oynattım.
Ümit abi hakeme kaç para verdin bugün? Vardan falan.
Mbappe'yi oynatmıyorum bu maç.
Arkadaşlar Ümidi var hakemlerine para veriyor.
<laughs>
Söyleyeyim bunu buradan. yüzde yüz.
Makalele pasını veremedi. Aman beyler. Aman düştü.
Çok güzel.
Bastırın beyler. Beckenbauer virajı aldığın anda işte bu.
Böyle kalecinin var ya.
Hugo Lloris. Hugo Lloris, kurban olacaksın kalecime. Şaplaksı'da kaleciler her zaman tarih yazar.
Evet gençler, orta geliyor içeriye doğru. Beckenbauer.
Oo!
Hugo Lloris.
Ya bak.
Uçuyordu kral. Bruno Fernandes, Neymar.
Bu, bu arada ben bugün Bruno'dan çok memnunum.
Neymar'dan Levo. Levo'yu arada yediler.
Panzer.
Haydi beyler geliyoruz. Şimdi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes zıpladı. Bruno Fernandes verdi pası Neymar. O da bıraktı. Levo hadi.
Gel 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 gel.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Hadi beyler, işte bizde bu. Seedorf. Seedorf gidiyor şimdi. Seedorf şöyle bir baktı. Seedorf koşacağım abim dedi. Ve top bizim.
Ya çok kötüsün lan.
Neden? Tomiyasu direkt gönder oğlum. Seedorf. Seedorf'un ortası. Neymar indir aslanım. Biz de vur Romario. Oy!
Hep sen mi beleş tutacaksın?
Curtis.
Hep sen mi beleş tutacaksın abi?
Körlerin körü Curtis. Evet gençler, gönder dedik. Orta geliyor şimdi. Uzat Tomiyasu. İşte bu be.
Offside.
Taktiğim sonunda bir tutuyor. Tomiyasu gönderdi. Levo fırtına züppelerine gelsin diyor. İşte bu iki sıfır. Sonunda bir tuttu şu korner taktiğim. on yıl oldu ya. Gençler çok güzel hazırlıyorum hata. Tomiyasu'yu oraya ellerimle getirdim. İndirdi ve Levo. Abim çok kötüydün maçın başında ama golle ortalamanı sekiz sıfıra yükselttin. Fırtına züppeleri ne oldu lan? üç maçtır beleşe iniyordunuz şansa mansa. Bugün full konsantreyiz oğlum, full. Kaleci neden çıkmadın?
Ya!
<gasps>
Ne? Geri pas yok mu?
Tabii ki yok bu oyunda. Hugo Lloris neden çıkmadın abim? Makaleli, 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 Makaleli senden.
Ya senden ya.
Senden benden, senden benden, senden. Oğlum öne yürü öne. Hakem kızana kadar yürü. Evet gençler, Tomiyasu. Hop dedi Tomiyasu. Bacak arası attı ki faul.
Ya beni çok uyuz oynuyorsun abi sen bu oyunu ya.
Ne? Evet gençler, Tomiyasu, Tomiyasu, Tomiyasu. Hadi abim. Ver lan şu topu. Tomiyasu. Çok içeriye gitti be. Hadi Beckenbauer.
Ya bu.
Seedorf aldı. Verdi pasını şimdi. Levo da bıraktı. Bruno da oynadı. Neymar, Neymar, Neymar. Nasıl olmuyor ya? Nasıl? Bazen oluyor, bazen olmuyor. Hocam bitir.
Abi
Bak hocam bu dakikalar çok kritiktir bu oyunda. Ya hocam bu dakikalar çok kritik ya.
Ağlama lan.
Gençler oyunun bug'ı var. doksan artılar her zaman kırk beş artılar, doksan artılar sorun ya.
Ağlama ağlama. Hep bug diyor. Ben ben atınca bug diyor ya.
Mal gibi rastgele dikti yine ya.
Allah'ım şimdi nasıl geliyor? Görmedim mi bunu şimdi ben?
Bakın oğlum üç kişiyiz, üç kişi.
Görmedim işte, defanssızı deşerim. Bizim takımımız uzun topla kontra atar.
Rastgele vurdu uzaktan ama işte.
Uzun topla kontra atak oyu takımıyız abicim.
Kes ya.
Hala rastgele diyor. Ağla ağla.
kırk beş artı dokuz oynatıyor Malakem.
Ağla.
Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Ben oyuna Johan Cruyff'u aldım şeyin yerine. Seedorf pasını verdi Lewandowski'nin yerine.
Kimin yerine? Kimin yerine?
Levo çok ağır geldi. Johan Cruyff bıraktı şimdi Romario. Hocam adamı öldürdüler la. Gençler Johan Cruyff indir abim, indirdi Makalele. O da verdi pasını Seedorf. Seedorf'tan şimdi Tomiyasu. Tomiyasu içeriye kadar taşıdı. Johan Cruyff da bıraktı Neymar'a. Neymar'dan şimdi Bruno'ya. Bruno!
Teksin Cruyff atsın golü değil mi?
Ne anlatıyorum be abim be?
Ne anlatıyorsun be abi abla?
Uzat oğlum. Oy! Sen nasıl uzatıyorsun Johan Cruyff be? Johan Cruyff sen adamın dibisin oğlum be. Ümidi Babo Man. üç bir öne geçiyoruz gençler. Johan Cruyff öyle bir uzattı ki topu. Aslan parçası be. Bakın gençler direkt dedim. Uzat oğlum dedim. Johan Cruyff mükemmel uzatıyor. Ve Romario üç bir atıyor. Bu arada artık hep Romario'yu Mbappe'nin yerine oynatacağım. Romario inanılmaz.
Zaten bir onu çalmamıştı. Şaşırmıştım. Neden çal?
Kes lan sen benden sonra çıkarttın onu.
Neden çal? Tabii canım tabii. Sonuçta ben oynattım, ben keşfettim değil mi?
Şimdi pasımızı verdik. Johan Cruyff. Hocam. Ver lan şu topu. Şimdi aldık Johan Cruyff. Verdi pasını Neymar. Neymar da bıraktı. Johan Cruyff. O da bıraktı. Romario dörtlüyor.
Bak gol sevincini izletmem. Geç burayı. Burayı geç.
Fırtına bebeleri alın size.
Burayı geç. Burayı geç.
Dakika altmış. Fırtına bebeleri yan batmış. dört oldu dört. altı tane saplayacağız size. Haydi bakalım şu. dört gençler Lewandowski'yi çıkarttık. Cruyff'u koyduk. Çok güzel oldu. Ve gençler devam diyoruz. Declan Rice. Ver lan şu topu. Romario kesti. Romario bugün yüreğiyle oynuyor. Ricard alırsın onu. Ya Ricard. Bir saat oldu be abim. Beckenbauer gönderiyor şimdi ileri doğru Johan Cruyff. İndir Johan'cım. İndiremedi. Bruno gir araya. Bir daha bizde Makalele. Makalele bıraktı şimdi Romario. Romario'nun pası şu Makalele'ye. Tekrar şimdi Romario çok güzel bir verkaç dedik. Romario topu götürüyor. Romario'dan bir çalım gelir mi? Gelmedi be. Hernandez alamadı. Makalele aldı. Ama nereye? Bizim o. Lan oğlum alsana la.
Ya korkma la bir kere la.
Evet Hernandez döndü. Hernandez pasını veremedi gençler. Sakiniz. Gel lan buraya kaka bebesi. Kakayı gördün mü kırarım ayağını. Şimdiden söyleyeyim.
Hani kırardın?
Kırdım ama yetişmedi. Şimdi Hugo Lloris gönderiyor. Johan Cruyff indirir kafasıyla indirdi. Romario alır topu gider Romario. Romario bizim hocam.
Romario sen topu bırak. Bruno Fernandes abim kullansın.
Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çıldır.
Sonra konuşmayacağım, konuşmuyorum. Sıkıldım yani şu an.
Çıldır. Ricard. Hadi be. Bruno aldı. Bıraktı çizgiye doğru Ricard. Ricard'ın ortası Johan Cruyff. O da indirdi. Neymar'ın volesi. Hadi bir doksana sapla be oğlum be.
Goes to show he is human.
Hadi bir Neymar bir doksana indir o topu be.
Tell you, Peter, that he has to do better, especially
Sıkma Neymar. Durma Neymar. Biz kendimizden geçin Neymar. Romario. Karşıla oğlum onu. Karşılayamadı. Şimdi Ricard ayağına çarptı.
Ya.
Romario aldı. Romario bıraktı çizgiye doğru. Hadi Ricard. Ricard. Darlıyor da Ricard aldı. Ricard gidiyor. Ricard içeri girdi. Verdi pasını. Bir pas daha ve gol. Aa! Salak Neymar kalecinin üzerine niye vuruyorsun? yüz bin tane alan var orada.
Hadi beyler, Verratti. Verratti hala umudumuz var. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz.
Ee, geldin yüz seksen metrede ne oldu lan?
Lan var ya.
Maldini ve Beckenbauer. Bugün çok konsantre oğlum. Bugün comeback falan yok sana. Gol de yok sana bugün. Bir tane beleş attın işte. Orta açtın tuttu. Sana bugün pozisyon bile vermedim. Benim o. Ricard aldı. Bıraktı şimdi. Lan salak. Ah salak ah.
<laughs>
Hadi Hernandez'cim. Hernandez aldı. Bıraktı şimdi Neymar. Neymar şöyle baktı. Emrecan orayı kapattı. Neymar verdi pasını Johan Cruyff. O da bıraktı Bruno. Çek topu Bruno hocam faul.
Bir gol atarsam, bir gol atarsam çeviririm bu maçı şimdi.
Pff, sen on dakikada üç gol at. Sana direkt kupayı veriyorum.
Ya böyle oynarsam nasıl atayım ki ben?
Ağlama lan. Ağlama. Haydi hocam haydi. Evet Pavard şişirdi. Hernandez kafayı vurdu. Neymar abim indirdi. Ama nereye? Ver lan şu topu. Şimdi bırakıyoruz. La oğlum ben ona vermedim ki ya. Beckenbauer. Makalele indirdi. Johan Cruyff da indiriyor. Romario. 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 Koşun lan <laughs> peşimden diyor. Romario verdi pasını. Bruno. Aa!
Lan.
Lan! Sen de şans be. İkimiz de beklemiyorduk gençler Bruno'ya geleceğini.
Harbiden lan.
Romario. Romario.
Hocam haydi.
Hocam çekiyor.
Vero.
Hiçbir şey yok bu arada top.
Öyle bak beleş deme, tamam mı?
Toptu ki.
Ya.
Hugo Lloris patladı abim.
Aha.
Şimdi Romario. Yine şişirdiler.
Lan.
Ama defans bugün gününde.
Yanlış.
Ben de çok sakinim. Roma senin oğlum mu? Alamadık. Ver lan şu topu.
Beckenbauer, selamünaleyküm.
O.
Topu yavaşlatıyoruz. Şimdi Hugo Lloris gönderiyor. Romario uçtu, indirdi Neymar'a. Neymar da verecek pasını ama Declan Rice izin vermedi. Bugün Rice'ı sileceksin.
Asla.
Tutturacağım bingo'da, hissediyorum.
Asla. Asla. Bu ne ya?
İşte bu.
Ne yapıyor?
Rice'ı tutturacağım bugün. Sen nasıl tutturdun?
Asla.
Ben de tutturacağım.
As, asla silmem.
O zaman onu koruyacaksın.
Korunmamda.
Maldini. Dik Maldini. Bitir hocam bu bebelere. Şutları bile yok ya. Boşu boşuna bize oyun oynatıyorlar. Trent X out.
Ya of.
Ve maç bitiyor. Prime ümidi böyledir oğlum.
Ben hiçbir şey demiyorum sana.
Prime ümidi biçer geçer. üç maçtır öyle bir kazanıyordun, bir şeyler yapıyordun, comeback atıyordun ama yeter.
Evet.
Gençler görmüş olduğunuz gibi o gerçi kafa kafayaymış lan. Dört nasıl dört şutu var bunun? Nerede ben görmedim.
Yani ben işte ben hiçbir şey ya kafa kafaya bir gol attık yani bu kalecinin ben ya devam et.
Haydi bingo'ya. Ve gençler şu an Emre Canimo'nun örneklerini görüyorsunuz. Emrecan kimi koruyorsun?
Söyle.
Kimi koruyorsun oğlum?
Bir maçı yüz. Beckham Beckham Bauer.
Tamam, Emrecan Beckenbauer'ı koruyor gençler. Sol stoper.
İşte bu. İşte bu.
Kim?
Pavard.
Ya nasıl denk geliyor oraya ya?
İşte bu. Sağ stoper deseydin Declan Rice vardı. Arkadaşlar Pavard'ı <laughs>
<laughs> Gençler başka sağ beki yok. <laughs> Öyle güldüğüne, güldüğüne bakmayın, başka sağ beki yok.
alacağım. Tamam alacağım.
Zaten Pavard da Pavard da zorunlu oynatıyordu.
Tamam alacağım alacağım.
Artık takımında hiç sağ bek kalmadı. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bekliyoruz. Buraya kodum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.